Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih. Arkadaşlar malum çok sıcak. Gö- gözüme birazcık güneş geçti. Güneş geçti gözüm gözüme, başıma bana bir şeyler oluyor. Her neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine çok çakın, bir o kadar sıcak, bir o kadar da yanıcı bir video daha karşınızdayım. Gene ormandayız. üç yüz altmış videomuzun devamı olarak izleyin bu videoyu. En son hatırlarsınız arkadaşlar, üç yüz altmış bir video çekelim dedik. Siren'in ormanına gidelim dedik. Kamp kuralım dedik. Başımıza gelmedi, kalmadı. Kalmadı. Vallahi kalmadı. Videoyu izlemeyenler şuradan izleyebilir. En son hatırlarsınız arkadaşlar, Hüseyin kardeşim. Kardeşim Hüseyin. Dur bir daha bağıracağım. Hüseyin!
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
En son arkadaşlar hatırlarsanız Hüseyin'i Siren'i kaçırmıştı. Çok üzülmüştük. Hep beraber ağlamıştık. Çok çok ağlamıştık. Arkadaşlar acımız daha çok taze. Ben onun hala yok oldu gittiğini şey yapamadım, kabul edemedim. Yani o kadar çok taze ki acımız. Aşağı yukarı bir saat önce falan oldu. Evet. Her neyse arkadaşlar, uzun lafın kısası biz Hüseyin'imizi kurtarmamız lazım. Ben Hüseyin'imsiz yapamam. Bugün sizlerle beraber o şerefsiz, o haysiyetsiz Siren Head'den Hüseyin'imizi kurtarmaya çalışacağız. Hem de drone ile, drone, drone ile. O zaman lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi arama kurtarma çalışmalarımıza adeta başlamış bulunmaktayız. Burası arkadaşlar bayağı bir sıkıntılı bir orman. Siz de görüyorsunuz. Çok fazla dar ve benim klostrofobim var. Dar alanlara gelemiyorum. Dar, dar alanlara girince ben bayağı bir şeyler oluyor. Ba, ba, bayağı bir şeyler oluyor yani. Neyse arkadaşlar. Ya ben burada Hüseyin'i nasıl bulacağım ya? Hüseyin! Hüseyin sesimi duyuyorsan e, bağır. Yok, duymuyor. Aa, biz şey yapmadık. Çok önemli bir şey yapıyorduk her zaman bir videomuzda. Çok çok önemli bir şey. Dur bir dakika. <clears throat> Kimse var mı? Ya gene mi yok ya? Ama üf, hadi gidelim. Arkadaşlar hiçbir şekilde bir yemek erzağım ya da bir suyum da yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Ama Hüseyin'i buradan bulmadan geri dönme gibi bir şansım yok. Önce şöyle birazcık kendim aramak istedim. Ardından drone'u kaldıracağım ve drone'la onu artık bulacağız. Ben inanıyorum. Bak, eğer siz de benimle beraber Hüseyin'i bulmamıza inanıyorsanız bu iş tamamdır. Bak arkadaşlar, inanmak başarmanın yarısıdır. Öncelikle inanmamız gerekiyor. İnandık mı? İnandık. Çok güzel. Tamam. O zaman sıkıntı yok. Bulacağız. Bulacağız. Arkadaşlar burada böyle sanki tuzaklar var gibi. Baksanıza şurada çukur falan filan var. Bakın böyle gizli bir çukur. Eğer böyle çukurlardan falan filan arkadaşlar şüphelenirseniz onun tuzak olup olmadığı için ayağınızı içine sokun. Eğer içine çökmezseniz o tuzak değildir. Bakın bir deneyelim. Değilmiş. Güzel. Arkadaşlar ya bu orman gitgide böyle şey olmaya başladı. Ben bunu burada bulamayacağım gibi. Hayır, işin kötü tarafı ben de burada kaybolacağım gibime geliyor. Ya şu an sadece beni buradan alsa götürse kimse ruhu duymaz. <gasps> Tamam, çok da şey yapmayalım be. Allah Allah. Bir anahtar buldum. Kimin anahtarı bu? Honda bir anahtar. Kim Honda'yı çok seviyordu? Kimin babasının arkadaşı Honda'da çalışıyordu? Kimin babasının arabası Honda vardı ya? Hüseyin! <laughs> Arkadaşlar bu Hüseyin anahtarı. Bakın arkadaşlar, anahtarın şekline bakın. Tam bir Hüseyinlik bir anahtar. Evet, bu Hüseyin anahtarı. Tamam, Hüseyin'e dair bir ipucu bulduk. Anahtar bir işime yaramaz. Anahtarı atayım ben. Hüseyin demek ki buralarda bir yerlerde, tamam. Hüseyin neredesin? Hüseyin, Hüseyin buralarda bir yerlerde olmasın. İnanıyorum. Neredesin? <sighs> Evet arkadaşlar, ben anladım ki bu iş böyle olmayacak. Burada şuraya bakın ya. Nasıl bir belirsiz, nasıl bir orman içine düştüm ya. Arkadaşlar çok fazla burası dar bir orman ve çok karmaşık bir orman. Ben burada Hüseyin'i imkansız, imkan hayatta bulamam ben onu. Öyle arkadaşlar, eşyalarımı hemen şuraya koydum. Şuraya tripodumu da koydum arkadaşlar. Şöyle kameramı da sabitleyeyim. Heh. Şimdi drone time.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, drone'umuzu getirdik. Şimdi o Siren Head'den drone ile Hüseyin'i kurtaralım. Şerefsiz Siren. Sen kimsin lan? Bak buradan Siren Head'e açık mektup yazıyorum. Sen kimsin oğlum? Sen hayırdır lan? Sen hayır... Bir dakika, o böyle olmadı, bekle. Sen, sen hayırdır lan? Sen bizim arkadaşımızı kaçırmak ne demek lan? Oğlum seni doğduğun yeri pişman ederiz lan. Anlıyor musun lan? Ayıkıyor mu lan? He? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Neyse arkadaşlar, tamam, şamata yok, şamata yok. Çok ciddi bir görevdeyiz arkadaşlar. Hüseyin'i sağ salim canlı bir şekilde kurtarmamız gerekiyor. Hemen arkadaşlar şimdi drone'umu çalıştırıyorum.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi adeta drone'umu çalıştırdım. O zaman drone'umuzu kaldıralım ve o Siren Head'den Hüseyin'imizi kurtaralım. Evet, şu an birazcık arkadaşlar siz çok göremeseniz de birazcık dar bir alandayız ve bu tür alanlarda drone kaldırmak çok riskli. Ama ben şimdi bunu başaracağım. Evet, hazırsınız. O zaman adeta drone'umu kaldırıyorum. Kalktı. Çok zordu ama bayağı zordu. Evet arkadaşlar, şu an adeta drone'umuzu kaldırmış bulunmaktayız. Şöyle size etrafı göstereyim. Şu güzel ülkemin ormanlarına bir bakın. Memleketim, güzel memleketim. Şuradan da arkadaşlar kendimizi göstereyim. Ne kadar içlerde bir yeriz. Bak bak gitgide uzaklaşacağım şimdi. Baksana. Şöyle daptar bir ormanın tam içerisindeyiz. Bak bak gitgide uzaklaşıyorum şu anda. Evet. Şimdi şöyle bir etrafa bir bakalım arkadaşlar. Şuradan bir yol geçiyor görmüş olduğum kadarıyla. Biz zaten şu yoldan falan filan geldik. Ardından içeri girdik. Yaklaşık şu kadar bir içeri girmeyi başarmışız. Şöyle daha çok içleri gidelim. Mesela bakın şurada bir tane bir boşluk var. O boşluğa doğru mesela bir gideyim bakayım ben. O Hüseyin'imizi bulmamız lazım. Buradan Hüseyin'i bulmadan çıkış yok. Bu arada hava sıcaklığı da bin santigrat falan oldu. Zaten terlememden anlamışsınızdır. Daha demin gözüme ter girdi ya. Ya Antalya kendine gel ya. Antalya cennet diyenler var ya, yanılıyorlar. Burası cehennem. Tamam pekala. O aralıkta yok gibi. Şurada bir beyazlık bir şeyler görüyorum. Şurada bir yol daha var. Şu yola birazcık yakınlaşmak istiyorum ben. Bakın bakın bakın. Şurada yol ikiye ayrılıyor. Bu ikiye ayrılan yol nereye gidiyor? Bakın mesela Bir tane şurada bir ikiye yol da ayrılıyor. Çok fazla yol var arkadaşlar. Sanki bizim kafamıza karıştırmak için böyle bir şeyler yapılmış gibi görünüyor. Mesela şu ne mesela? Bakın burada yıkık dökük bir şeyler var. Bakınız arkadaşlar. Burada bir şeyler yıkılmış, bir şeyler olmuş böyle. Bakın bu yol çok tehlikeli gibi görünüyor. Bu yol çok sakin gibi görünüyor. Biz tehlikeli yoldan gideceğiz. Hüseyin'i bulmam lazım. Hüseyin neredesin? Burada mısın? Ben de drone'la sanki duyuyordu, öyle sesleniyorum. Allah'ım yarabbim. Yaklaştığımı hissedebiliyorum arkadaşlar. Buralar birazcık sıkıntılı yerler. Evet, buralar biraz sıkıntılı yerler. Her an drone'u çarptırabileceğimiz yerler. O yüzden bir yandan dikkatli sürmeye çalışıyorum. Bakın burada bir harabe daha var. Görmüş olduğunuz üzere. Bu yol bir yere doğru gidiyor ama sonra bitiyor gibi. Şöyle birazcık yukarıdan gitmeye çalışacağım. Allah Allah. Evet bakın arkadaşlar, yol burada bir yerde son buluyor. Yani şöyle daralıyor. Şurada ufak bir yol daha var. Ama bakın burada yol tekrar ikiye ayrılıyor. Ve her iki tarafında da bir harabe var. Yani sanki yol kapatılmış gibi bir şey. Bakın arkadaşlar, şu diğer harabeyi de göstereyim. Bakın burada bir harabe daha var. Ya neler oluyor burada ya? Biz nasıl bir oyunun içindeyiz? Arkadaşlar ah, sinyalim gidiyor. Sinyalim gidiyor. Hayır hayır, yukarı kalk. Yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı çık. Ah evet arkadaşlar, bir sinyalim gitti, bir görüntü gitti geldi. Korktum. Çok korktum. Bayağı korktum evet. Neyse. Neredesin Hüseyin? Ben bir Hüseyin olsam nereye gidebilirdim? Ben ben bir Hüseyin olsam nereye kaçırılabilirdim? Ya da ben bir Siren Head olsam bir Hüseyin nereye kaçırırdım? Neyse boş ver. Evet arkadaşlar, birazcık daha yukarı çıkacağım. Böyle tepelemeden bakmaya çalışacağım. Çünkü sonuçta Siren Head büyük bir şey. Ve Siren Head'e yukarıdan bakmak daha mantıklı gibi. Çıkabildiğim kadar yukarı çıkacağım. En yukarı ben çıkacağım. En, en yukarıda ben olurum her zaman. En yukarıda ben çıkacağım. En çok ben çıkarım. En ben çıkarım. Ben çok iyi çıkarım. Ben hep çıkarım. Ben çıkarım. Evet şu anda bayağı bir yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın şuradan bir tane uçak uçak gelmesin lan bir de. Aa. Bakın arkadaşlar, işte biz Nahan'da böyle bir ormanın içindeyiz. Biz Hüseyin'i böyle bir ormanda arıyoruz. Nasıl bulacağız Hüseyin'i? <sighs> Arkadaşlar o kadar çok uzaklaştı ki yakınlaşmak için. Öh, ya gidiyorum gidiyorum bitmiyor, gidiyorum gidiyorum bitmiyor ya.
A few moments later.
Arkadaşlar hala yere inmeye devam ediyorum. Ah, Hüseyin arıyor. Hüseyin arıyor arkadaşlar. Bir dakika bakın. Panda yazıyor. Arkadaşlar Hüseyin ben de panda diye kayıtlı da. Bu, bu, bunu ona söylemeyin. Bu, bu aramızda. Hüseyin. Alo, alo Hüseyin. Hüseyin.
Kanka, kanka neredesin?
Hüseyin neredesin? Hüseyin seni aramaya çalışıyorum, bulmaya çalışıyorum Hüseyin.
Fatih, Fatih lütfen beni kurtar buradan Fatih.
Hüseyin bana bir ipucu ver.
Kanka bak, bulunduğum noktada böyle üç tane yol birleşiyor.
Biliyorum orayı. Orayı biliyorum. Dur hemen yanına geliyorum. Hemen yanına geliyorum. Tamam.
Tamam kanka, ne olur çabuk gel, çok kötüyüm.
Drone'la, drone'la seni kurtarmaya çalışacağım. Drone'la o Siren'i öldüreceğim.
Hadi kardeşim, sana güveniyorum, çabuk gel.
Tamam. Hadi görüşürüz kardeşim. Kendine çok iyi bak. Arkadaşlar Hüseyin çok zor durumda. Hayır. Arkadaşlar üç yol dedi. üç yol. Şu bakın bir şurada bir üç yol var. Bir de burada üç yol var. Sanırım şurada. Biliyordum. O yolların orada olduğunu biliyordum. Geliyorum kardeşim. Geliyorum. Son sürat geliyorum hem de.
A few moments later.
Arkadaşlar şu anda o üç yol ağzına doğru yaklaşıyoruz bayağı bir. Bir dakika. Tam nerede dedi? Bir dakika bir dakika. Şurada bir şey var sanki. Bir dakika bir dakika bir dakika. O ne öyle? Lan lan Hüseyin bu. Arkadaşlar Hüseyin bu. Bir dakika. Yaklaşmaya çalışıyorum. <gasps> Arkadaşlar Hüseyin bayılmış.
Si sinyalim kesiliyor. Sinyalim kesiliyor. Hayır hayır arkadaşlar, görüntüye bir şey oldu. Görüntüye bir şey oldu, kaybettim. Arkadaşlar bakın, görüyor musun? Bakın tam Hüseyin orada. Hüseyin ya, Allah'ım oradan nasıl kurtaracağım ben seni? Bir şey oluyor. Lan görüntüye bir şey oluyor. Lan görüntü gidiyor. Hayır hayır hayır. Hüseyin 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 ya. Etrafa bakacağım bir. Eğer hiçbir şey göremezsem, sahilini falan filan bulamazsam. Bir dakika arkadaşlar. Lan lan Siren Head orada. Beni görmüyor şu anda galiba. Beni görmüyor. Hayır hayır, görüntüye bir şey oldu. Beni gördü. Görüntüye bir şey oldu. Hayır hayır. Drone, drone'a bir şey oldu. Drone gitti. Ya hayır ya. Bu iş böyle olmaz. Benim Hüseyin'i ve drone'u kurtarmam lazım. Bekle Siren Head, ben geliyorum. Arkadaşlar hemen malzememi topladım. O Hüseyin'i gördüğüm yere doğru ilerliyorum şu anda. Hem drone'u hem de Hüseyin'i kurtarmam lazım. Eğer drone giderse ben mahvolurum arkadaşlar. Şu arkadaşlar hızlı hızlı o gördüğüm yere doğru yürüyorum. Hüseyin! Hüseyin neredesin? Duyuyor musun beni? Ya yok ya. Bayağı da bir uzakmış arkadaşlar. Onu bulmam lazım. Bakın arkadaşlar, bir tane yıkık dökük yer gördüğümü söylemiştim size. Bakın o yıkık dökük yer burası. Bakın tam şuradan da yol ilerliyor. Biz tam bu yoldan giderken görmüştük. Bayağı yakınlaştık şu anda. Varmış olmamız gerekiyor artık. Hüseyin! Hüseyin neredesin Hüseyin? Hüseyin! Hüseyin neredesin? <gasps> Arkadaşlar! Hüseyin! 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 Çok tatlı bayılmışsın. Çok tatlı. Yerim senin ben. Korktum şerefsiz.
Fatih. Fatih, Fatih kaçır beni. Oğlum götür beni buradan.
Merak etme. Siren drone'umu yakaladı. Şu an onunla o oyalanıyor. Şurada bir yerde olması gerekiyordu.
Kanka, kanka gidelim ne olur. Bak neyle uğraştığımızın farkında değil.
Kanka kanka şey diyeceğim sana. Ben yolda senin anahtarını buldum. Geri attım.
Önemli değil kanka ya. Şey Hondalı mıydı?
Evet.
Ben onu bulacağını biliyordum. Onu bilerek yere bırakmıştım. Kanka bu...
Ha, ha işte bu, buldum. Ne bu?
Bu arada bu siren kafayı öldürecek tek şey. Büyülü bir kozalak. Sanırım yanlış çalıştırdım. Kanka.
Ha, ne yapmam gerekiyordu ki?
Bilmiyorum kanka, ne olur çıkalım buradan. Fatih her yerim çok kötü.
Tamam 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 çıkın. Hadi toparlan toparlan hadi.
Kanka benim bana bir şeyler oldu.
Hüseyin!
Ya tamam hadi gidelim ya. Tamam naz da yapılmıyor ya. Kanka.
Tamam evet arkadaşlar tamam. Hadi hadi çabuk çabuk videoyu bitirelim. Buradan kaçmamız lazım.
Kanka ne olur kaçır çıkar beni.
Siren peşimizde, drone'umu yakaladım senin yüzünden ya.
Ya oğlum.
Ben senin yüzünden drone'umu.
Ya benim canım söz konusu, hala drone diyorsun be. Bıktım be. Her zaman senin yüzünden kaçırılıyorum zaten. Yeter be. Hadi gidelim, çok susadım. Çok sıcak burası.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz gerizekalı salak videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.